Milli ara sebebiyle ligler dururken Galatasaray sekiz hafta sonunda liderliğini sürdürdü. Sarı Kırmızılılar, yedi galibiyet ve bir beraberlikle iyi bir performans sergiledi. Geride kalan sekiz haftada Cimbom adına en fazla koşu mesafesine ulaşan isimlerde dikkat çekiciydi. Sıralı tam liste Galatasaray'da sekiz haftalık süreçte en fazla yol gidenler şöyle sıralandı. Gaziantep F K, Sara on bir. altmış kilometre Karagümrük, Sara on bir virgül kırk sekiz kilometre Kayserispor, Eren on bir virgül sıfır üç kilometre Rizespor, Torreira on bir virgül sıfır sıfır kilometre Eyüpspor, İlkay on bir. yirmi dört kilometre Konyaspor, Sane on virgül doksan altı kilometre Alanyaspor, Sallai on bir virgül otuz dört kilometre Beşiktaş, Torreira on. doksan beş kilometre yedek kalıyor. İlkay Gündoğan transferinin ardından Gabriel Sara'nın oynama sürelerinde düşüş yaşandı. Brezilyalı futbolcunun, İlkay sonrası dakikaları şu şekilde gerçekleşti: Eyüpspor, elli yedi dakika Konyaspor, yirmi iki dakika Alanyaspor, altmış üç dakika Beşiktaş, on üç dakika Sara şu ana kadar gol sevinci yaşayamadı. Geride kalan sekiz haftada sadece bir asist yapabildi.